Evet arkadaşlar, bugün sizlere kosinüs teoreminden bahsedeceğim. Kosinüs teoremini ne zaman kullanıyoruz? İki kenarımız belli ve bu iki kenar arasındaki açının kosinüsü belli ise üçüncü kenarın uzunluğunu bulabiliyoruz. Bunu da formül olarak yazarsak a kare eşittir b kare artı c kare eksi iki b c çarpı kosinüs x şeklinde yazıyoruz. Örnek üzerine yapmaya çalışalım. Bakın iki kenar belli. Aradaki açının da altmış olduğu verilmiş. Bunda kosinüs değerini biliyoruz. O zaman karşısındaki açıyı, kenarı bulabiliriz. Formülü yazıyorum. X kare eşittir. Birincinin karesi, dördün karesi, altının karesi. İkisinin çarpımının iki katını yazıyorum. Ve kosinüs altmış yazıyoruz. Kosinüs altmışın değeri kaçtır? bir bölü iki. Kos altmış yerine bir bölü iki yazıyorum. Burada işlemi devam ettirirsek x kare eşittir on altı artı otuz altı eksi iki ile bir bölü ikiyi sadeleştirdim. yirmi dört oldu. Buradan da x kare eşittir yirmi sekiz. X eşittir kök yirmi sekiz. Bu da iki kök yedi olarak yazabiliriz. Bakın ikinci örneğimizde de aynı üçgen içinde görüyorsunuz. Öncelikle iki, üç, dört üçgenimiz var. Sonra da büyük üçgen A B C üçgenimiz var. Buradaki x değeri soruluyor. Ben burada öncelikle A D E üçgeninde şu açının kosinüsünü bulursam x değerine ulaşabilirim. İkinci kez kosinüs teoremi uyguladığımda. Bakın yapalım. Bu açıyı alfa diyelim. dördün karesi eşittir üçün karesi artı ikinin karesi eksi iki çarpı üç çarpı iki çarpı kos alfa yazdım.
Eşittir.
dokuz artı dört eksi on iki kos alfa. Buradan da düzenlersek on iki kos alfa neye eşit olur? on üç eksi on altıdan eksi üç oldu. Buradan da kos alfayı eksi üç bölü on iki yani eksi bir bölü dört olarak bulduk. Şimdi aynı işlemi büyük üçgende yani A B C üçgeninde uygulayacağım. Bakın burada da x kare eşittir. Evet, bu uzunluk dört. dördün karesi. Diğer tarafın uzunluğu beş. beşin karesi. Eksi iki çarpı dört çarpı beş çarpı kosinüs alfa. Bak kos alfa değerini eksi bir bölü dört olarak bulmuştuk. Burada getirip yerine yazacağım. Kos alfa yerine eksi bir bölü dört yazacağım. Buradan da x kare eşittir on altı artı yirmi beş eksi. Bakın eksi bir bölü dört ile dördü sadeleştiriyorum. Buradaki eksi de artı oldu. iki, beş daha. Buradan da on oldu. iki kere beş on oldu. Eşittir. Burayı düzenlersek kırk bir, on daha elli bir yaptı. X de buradan karekök elli bir olarak bulunur. Son örneğimiz. Burada da yine C açısının kosinüsünü bulursak x'e ulaşabiliriz. C açısının kosinüsünü şuradaki dik üçgenden bulabiliriz. Yani burası alfa ise burası da alfadır. O zaman buradan kos alfayı ne olarak buluruz? Komşu bölü hipotenüs yani iki bölü üç olarak buluruz. Hemen yine şu üçgende kosinüs teoremini uyguluyorum. X kare eşittir altının karesi artı beşin karesi iki çarpı altı çarpı beş çarpı kosinüs alfa dedik. Buradan x kare eşittir Kos alfa yerine ne yazacağız? iki bölü üç. Kos alfa yerine iki bölü üç yazıyorum. otuz altı artı yirmi beş. Burada da çarptığımız zaman iki bölü üç ile şöyle sadeleştirelim. iki olsun. Çarptık. dört kere beş yirmi. yirmi çarpı ikiden de kırk geldi. Buradan da x kare eşittir. altmış birden kırkı çıkardık. yirmi bir. X eşittir. Karekök yirmi bir olarak bulduk.